Arkadaşlar merhaba. Ee, biçimsel diller ve otomatlar dersimizin bu videosunda P D A, Pushdown Automata konusunu işleyeceğiz. Ee, nedir Pushdown Automata? Biz e, daha önce D F A ve N F A konularını görmüştük. Ee, Deterministic Finite Automata ve Non-Deterministic Finite Automata, yani Finite Automata e, kısımlarını işlemiştik. Pushdown Automata onlardan biraz daha farklı. İlk videomuzda anlatmıştık. E, stack, yığın hafızası kullanıyor demiştik. Context free diller ailesine ait demiştik. E, kısaca ilk önce yapısını gösterelim. Şu şekilde bir yapısı var. Şu şekilde bir e, transition gösterimi var P D A'nın. E, diğer finite otomatalarda biliyorsunuz iki state arasındaki transition'a biz bir harf yazıyorduk. Bu state'e bu harf geldiği zaman diğer state'e geçer şeklinde basitçe bir anlatım yapıyorduk. P D A'da bu biraz daha farklı. P D A'daki fark şu. Gördüğünüz gibi bir harf var. Virgül konulmuş. Bir harf daha. Ondan sonra okla gidilen başka bir harf var. İlk önce yapısını anlatayım kısaca. Ondan sonra zaten örneklerde göstereceğiz. Şu virgülden önceki ilk harf. Bu bizim string'den veya input'tan diyelim okunan karakterimiz. Bize bir string verilecek, bir input verilecek. Buradan okuduğumuz karakter buradaki karakter, virgüldeki, virgülden önceki karakter. Virgülden hemen sonraki karakter ise hafızadan okuduğumuz, yani veya stack'ten diyeyim direkt. Stack'ten okuduğumuz veya e, daha doğrusu stack'ten sildiğimiz karakter. Okla gösterilen yer ise burada stack'ten okuduğumuz, stack'ten sildiğimiz karakterin yerine stack'e yazılan karakter. Kabaca e, P D A'nın e, transition işlemi bu şekilde gösteriliyor. Peki devamlı stack diyoruz. Stack nedir? Stack daha önce de söyledik, yığın hafızadır. Nedir yığın hafıza? Yığın hafızanın prensibi ilk giren son çıkar. Yani e, bunu şu şekilde düşünebiliriz. Bir e, çıkmaz sokak şeklinde tasarlanan otopark veya bir odun yığını şeklinde düşünebiliriz. Şurada gözüküyor mesela. Yığın şeklinde. Mesela biz üst üste buralara veriyi koyduğumuz zaman ilk koyduğumuz veri buraya gelecek. Bunun üstüne tekrar veri, veri, veri geldiği zaman biz en son koyduğumuz veriyi ilk önce alırız. Stack hafızasının, yığın hafızasının da E, olayı budur. Burada bir dolar işareti var, görüyorsunuz. Bu dolar işareti giriş sırasında stack'in yani yığının başladığı veya e, yığını boşalttığımızda da bittiği, sonunu gösterdiği nokta. Biz bunu dolarla, bazı yerlerde de küçük Z harfiyle gösteriyoruz. Genel olarak P D A'nın, e, pushdown automata'nın e, prensibi, mantığı, transition işlemi bu şekilde. Bir örnek gösterelim. Mesela bize böyle bir e, dil vermiş. Demiş ki A üzeri n, B üzeri n olacak. N de sıfıra büyük veya eşit olacak. Bir kere biz burada P D A ile kullanılması gerektiğini anlıyoruz. Neden? A üzeri n, B üzeri n demiş. Yani bu A, e, A'nın geleceği sayı ile B'nin geleceği sayı aynı. Yani şu, biz A kadar e, bir n kadar A sayısı gelecek ya. Bu n sayısını hafızamıza almamız gerekiyor ki o sayı kadar tekrar B yazabilelim. Burada bizim bir hafıza kullanacağımız net bir şekilde ortaya çıkıyor. Peki bunun otomatı nasıl çizilecek? Zaman kaybolmasın diye burada altta çizildi. Nedir? E, lambda işlemini eski otomatlardan biliyorsunuz. Yani hiçbir şey yapmayan işlemdi. Nedir? İşte bir şey görmeyince e, hafızadan da bir şey silme, yerine bir şey yazma. Bakın, input'ta A gördüğümüz zaman diyoruz ki yığından bir şey silme, S, stack'e A yaz. Stack hafızaya. Ve bu ne olacak? B görene kadar. Yani A sayısı kadar biz stack'e, yığına A yazmış olacağız. B gördüğümüz zamanki işlem ne? B gördüğümüz zaman diyoruz ki stack'teki A'yı sil, yerine bir şey yazma. Ne zamana kadar? Dolar işaretini görene kadar. Yani yığının dibini görene kadar. Ve böylece biz input'umuzu, string'imizi tamamlamış olacağız. Üste input'umuzu da yazalım. A üzeri n, B üzeri n. Yani A ile B sayılarının eşit olduğu bir string yazacağız. Şöyle desek uygun olur. A, A, B, B. Bakalım bu string'i, bu input'u, bu e, oluşturduğumuz otomat, P D A otomatı tanıyacak mı? Başlıyoruz. Q sıfırdan girdik. E, hiçbir şey görmediğin için direkt Q bire geldi. Input'umuz burada. Ha, şuraya da yığınımızı çizelim hemen. Mesela şu şekilde yapalım. Yığında bir tek dolar işareti var. Yani yığının boş olduğunu gösteriyoruz biz. Diyor ki A okuduğu zaman yığından bir şey silme, yığına, stack'e A yaz. Hemen buraya biz bir A yazıyoruz.
Ne oldu? Input'umuz buraya kaydı. Şimdi biz diyoruz ki B gördüğün zaman A gördüğün zaman bizim input'umuz yine A'da. O zaman biz tekrar Q bir state üzerinde döneceğiz. Nedir? A gördüğün zaman yığından bir şey silme, yığına A yaz. O zaman biz buraya tekrar bir A yazıyoruz. Input'umuz buraya geldi. E ne oldu? B. B gördüğün zaman yığındaki A'yı sil, yerine lambda. Lambda nedir? Hiçbir şey yazma yani. Yığındaki A'yı sildik, yerine hiçbir şey yazmadık. Geldik bu state'e. Input'umuz da buraya geldi. B gördüğün zaman, yani input'ta B gördüğün zaman stack'teki A'yı sil, yerine bir şey yazma. Stack'teki A'yı sildik, yerine bir şey yazmadık. Input'umuz bitti. Yani nedir? Ee, lambda. Buradaki lambdaya geldik. Hiçbir şey yoksa state'teki doları sil, tekrar dolar yaz. Evet, state'teki doları sildik, tekrar dolar yazdık. Yani dolar olduğu yerde kaldı. Ve biz Q üç state'ine geldik. String'imizi, input'umuzu tamamen taradık. Ve geldiğimiz state'de kabul edilebilir state, final state görüyorsunuz. Çift çizgi var. O zaman diyoruz ki bu dil bu string'i tanır. Otomatı da bu şekilde e, tasarlanıyor. Az önce nasıl tasarlandığını da söyledim. Ama burada dikkat edilmesi gereken bir husus daha var. Bizim Q üç final state'imiz. Çift daire içine aldığımız state'imiz. Ama biz burada Q sıfır state'ini de çift daire içine almışız. Bu da neden? Bizim dilimizin kuralında diyor ki A üzeri n, B üzeri n, n büyük eşit sıfır. Yani ben hiç A veya B yazmadığımda da ikisinden de sıfır tane olmuş olduğu için ve bu da bizim kuralımız olduğu için boş bir string'i de kabul ederim. O yüzden girdim. Hiçbir şey yoksa Q sıfır state'i de benim kabul edilebilen state'im oluyor. Ee, P D A ile ilgili şöyle bir şey söyleyebiliriz. Biz e, bu P D A otomatında buralara e, sadece bir karakter değil, bir string parçacığı, birden fazla karakter de yazabiliriz. Ama bunun e, stack'e işlenmesinde, stack'e geçirilmesinde veya silinmesinde e, bazı e, kargaşalar ortaya çıkıyor. Onu önlemek için şu örneği gösterelim. Mesela diyor ki A okunduğunda input'tan Stack'ten B C'yi sil, yerine D E F yaz. Bakın arkadaşlar, burada stack'imizdeki B C'yi silip yerine D E F yazıyoruz. Ama bazen burada kafalar karışıyor. Yani deniliyor ki D E F önce D, yani bu stack'e ilk önce D, ondan sonra E, sonra F gelmesi gerekmiyor mu diye. Böyle bir şey kesinlikle yok. Biz P D A otomatında bunu string olarak aldıysak aynı bu sırayla gelecek. Yani F en sonda olacak, D en başta olacak. String şeklinde giren P D A otomatlarına giren işlemlerin hafızaya girip çıkması da bu şekilde olacak. P D A ile ilgili e, diğer otomatlardan farklı olarak da e, formal e, definition'ı biraz farklı. E, şunlar zaten bildiğimiz karakterler. Q dediğimiz neydi bizim? State'lerimizin kümesiydi. E, alfabe işareti alfabeydi ama burada biraz e, farklılıklar var. Bakın şu iki karaktere bakalım. Şu karakter bizim input'umuzun alfabesi. Şuradaki karakter ise bizim stack'imizin, yani hafızamızın alfabesi. Bir tane daha e, karakter girmiş oluyor formal definition'a. Bu karakter stack alfabesini temsil ediyor. Bu karakter input alfabesini e, temsil ediyor. Transition işlemin e, işaretini zaten biliyorsunuz, sembolünü. Başlangıç state'imiz initial state. Bunu da biliyorsunuz. E, şu Z harfi başta söylemiştim. E, hani demiştim e, stack'in başlangıç veya en dip noktasını biz dolarla, bazı yerlerde de Z ile gösteriyoruz. Formal definition'da da biz bu stack'in başlangıcını hani dolar işaretiyle, işlemlerde dolar işaretiyle gösterdiğimiz şeyi Z ile gösteriyoruz. F'yi de zaten biliyoruz. Final state veya diğer bir deyişle acceptable state bizim e, dilimizin kabul ettiği state veya state'lerin kümesi oluyor. Arkadaşlar, P D A pushdown otomatla ilgili e, anlatacaklarım bu kadar. E, hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum.